Merhaba arkadaşlar. Bugün siz bugün ben meyve kesme oyunu yaptım arkadaşlar. Size hemen kodlarımızı göstereyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir sürü komutumuz var. Arkadaşlar, burada bayrağa tıklandığında Apple kodun Apple kılığına geç diyor. Arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi puanı otuz beş yaptık. Arkadaşlar, bayrağa tıklandığında Apple kılığına geç. Yani burada gizli olduğu için Apple kılığına geç diyor arkadaşlar. Bayrağa tıkladığımızda burada gizli komutu var. Burada da Apple kılığına geç. Arkadaşlar, Apple kılığına geç komutumuz o gizli olduğu için burada Apple kılığına geç var arkadaşlar. Burada her kod, her oyunumuzda olduğu gibi diğerlerini izleyenler bilir. Her zaman burada sürekli tekrarla, sürekli eğer ise, değilse, eğer, eğer değilse bir sürü komutumuz var arkadaşlar. Buradan göstereyim size, şöyle bir sürü komutumuz var. Arkadaşlar, bloklarında da siz oluşturuyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürekli tekrarların içinde y konumunu eksi yüz, eksi yüz yetmiş ile yüz yetmiş arasında bir sayı yap diyor arkadaşlar. Hem de rastgele arkadaşlar. Şuranın altını çizeyim. Rastgele. Arkadaşlar, yani bu sayı asamızın nereden başlayacağını gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asamız buralardan başlıyor. Ve bu tenis topunu bomba yaptık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Arkadaşlar, burada bombaya değdiğinde komutumuz duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar, burada kendimin ikizini yarat. Yani burada elmanın kendisinin ikizini yaratması için bir komut veriyoruz arkadaşlar. Eksi x eksi doksan dört y eksi iki yüz ile iki yüz arasında bir sayı seç, konumuna git. Arkadaşlar, şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bunun üstüne koyuyoruz. Sizinle söyleyeyim arkadaşlar. Eksi iki yüz ile iki yüz arasında bir sayı seç, konumuna git. Arkadaşlar, bu bizim ilk meyvelerimizin nereden başlayacağını gösteriyor.
Ve bir saniye bekle. Yani her meyve çıktı. Böyle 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 yaptık. Sonra indi. Bir saniye sonra çıkıyor arkadaşlar. İkiz olarak başladığımızda, yani o ikiz olarak başladığımızda onu göstermesi için arkadaşlar göster komutunu eklemeyi unutmuyoruz. Sürekli tekrarla, sürekli tekrarla gördüğünüz gibi arkadaşlar çok uzun bir hale soktuk. Arkadaşlar Y konumunu on değiştir. Y konumu Y konumu arkadaşlar burada Y konumu olduğu için Y konumundan meyvelerimizi göndermeye devam ediyor arkadaşlar. Y konumları şurası oluyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi diğer komutlarımız var. Çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden hızlı anlatacağım. Arkadaşlar sürekli tekrarla. Eğer Y konumu büyüktür yüz yetmiş, eksi yüz yetmiş ise, eğer Y konumu yüz yetmişten büyükse Y konumunu eksi on değiştir. Yani Y konumu eksi on değişiyor arkadaşlar. Eğer Wand'a değiyor mu? Wand arkadaşlar bu yıldızlı asamızın adı. Bu kuklanın adı. Wand'a değiyor mu? Apple iki kılığına geç. Yani böyle kestiğimizde Zoppa var arkadaşlar. O da bir sestir. Arkadaşlar Apple iki kılığına geç. Yani orada bölünmüş haline geçmem geç komutu. Bakın böyle yapıyor. Zop da o geçen az önceki ses. Arkadaşlar böyle her vurduğumuzda anladınız mı arkadaşlar? Wand bayrağı tıklandığında sürekli tekrarla. X farenin X'i, Y farenin Y'si konumuna git. Yani bu bizim Wand'ı kontrol etmemize sağlıyor. Bayrağı tıklandığında puanı sıfır yap. Yani arkadaşlar bayrağı tıkladığımızda puanımız sıfır oluyor. Arkadaşlar Orange'da yine aynı ama burada orange arkadaşlar, burada orange, burada da orange, burada da büyük harfle iki. Buradaki var büyük orange'lar, buradaki küçük orange iki. Arkadaşlar diğerleri de böyle. Burada iki bananas büyük, bir tanesi küçük. Arkadaşlar hepsi aynı elmayla ama işte şurada kılığına geç. Onlar arkadaşlar farklı olduğu için Bunlar farklı. O yüzden de size gösteriyorum ayrıca ayrıca. Arkadaşlar altı da böyle hiçbir şey yok. Arkadaşlar bu da aynı neredeyse. Ama Wand'a değiyor mu? Wand değiyor mu? Ee, burası yine aynı arkadaşlar. Eğer Wand'a değiyorsa durdur tümünü oyunumuzu durduruyor. Wand'a değiyor mu? Durdur tümünü yine durduruyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bye.